Heybetli, güçlü ve cesur. Filler karada yaşayan en güçlü canlılar olarak kabul edilir. Boyları on metreye, ağırlıkları yedi tona kadar ulaşan muazzam bir kas kütlesi. Sadece hortumlarıyla iki yüz kilodan fazla yük taşıyabilirler. Gövdesinde yüz elli binden fazla kas bulunur ve bu ona inanılmaz bir güç sağlar. Günde yüz elli kilodan fazla bitki tüketen filler tonlarca ağırlığı kaldırabilir, sürükleyebilir ve fırlatabilirler. Fillerin rakiplerine karşı en büyük avantajlarından biri de kalın derileridir. Derileri sayesinde yırtıcıların pençelerinden çoğu zaman korunurlar. Bu devasa canlıları sadece gücüyle indirebilecek bir canlı bulunmamakta. İşte karada yaşayan en güçlü canlıyı, filleri öldürecek yeteneğe ve zekaya sahip beş tür. Yetişkin bir kaplan bir fille kapışabilir mi? Aslında bütün avcı türler kolay avlayabilecekleri veya en az hasarla kurtulabilecekleri avları tercih ederler. Ancak kaplanlar gözü kara avcılardır. Pençeleri çok güçlü ve keskindir. Ağırlıkları üç yüz kiloya kadar ulaşır. Tek bir pençe darbesi insanları öldürebilir. Avlarını pusuya yatarak beklerler. Bir kaplan saldırmayana kadar çoğu zaman nerede olduğu anlaşılmaz. Kaplanın tek başına bir fili öldürmesi tamamen zamanlama ve strateji meselesidir. Kayıtlara geçmiş birçok başarılı kaplan saldırısı bulunmakta. beş metreden yukarıya zıplayabilen kaplanlar, yorucu bir mücadelenin ardından filin kalın derisine yeterince büyük bir yara açabilir ve fil kanamadan bitkin düşünce boğarak işini bitirebilir. Konu strateji olunca başka bir hayvan daha ön plana çıkıyor. Soğukkanlı, muazzam bir çene kuvvetine sahip acımasız bir hayvan. Timsahlar. Avlarının su içmesini veya bölgelerinden geçmesini beklerler. İnanılmaz güçlü çeneleri sayesinde avlarını bir kere yakaladıklarında asla bırakmazlar. seksen dört milyon yıldan beri varlığını sürdüren timsahlar dört metre uzunluğa ve bir nokta iki ton ağırlığa ulaşabilirler. Av seçmezler. Her şeyi yerler. Dişlerini geçirdikten sonra kendi eksenleri etrafına dönerler. bir nokta iki tonluk bir ağırlık kendi etrafında dönmeye başlayınca her şey parçalanır. Avları ya boğulur ya da birkaç timsah tarafından parçalanarak öldürülür. Timsahlar dehşet veren avcılardır. Peki filler karşısında şansları olabilir mi? Filler günlük üç yüz litreye yakın su içerler. Bu da timsahlar için bulunmaz bir fırsat oluşturur. Genellikle burunlarından yakaladıkları filleri kolay kolay bırakmaz ve boğmak için suya çekerler. Filin kurtulmak için tek şansı bütün gücünü kullanarak timsahı savurmaktır. Filler bu saldırılardan kurtulmayı başarabilseler bile hortumları çoğu zaman ciddi hasar alır.
Nefes almaları ve beslenmeleri hortumları olmadan zorlaşır. Timsah avını yiyemeyebilir. Ancak verdiği hasar fili öldürür. Şimdiye kadar anlattığım kaplanlar ve timsahlar file karşı doğru zamanda uygun bir stratejiyle gücünü kullandı. Şimdi sırada saf bir kalabalık var. Kaplanlar kadar güçlü veya büyük değiller. Çoğu insan onların bir fili öldürebilecek güçte olmadığını düşünür. Kalabalık gruplar halinde hareket eden sırtlanlar Afrika'nın çeteleri gibidirler. Açıklarını sayılarıyla ve zekalarıyla kapatırlar. Avlarını yemek için ölmesini beklemezler. Kopardıkları her parça onlar için bir ziyafettir. Asıl hedefleri kolay olan yavru filler olsa da büyük bir av fırsatını asla geri çevirmezler. Tek bir sırtlanın bir file karşı şansı olmasa da kana susamış bütün bir sürü ciddi bir problemdir. Bir fili öldürme ihtimali en yüksek olan hayvan hangisidir? Bu sorunun cevabı şüphesiz başka bir fil. Çiftleşme döneminde filler bambaşka bir karaktere dönüşür. En uysal olanları bile aşırı derecede saldırganlaşır. Kendi aile üyelerine, çocuklarına bile saldırıp öldürebilirler. Sirklerde yaşayan onlarca fil bu dönemde kendi bakıcılarını bile öldürmüştür. Bu dönemde erkek filler çok tehlikeli olur ve karşı karşıya gelmeleri durumunda tüm güçleriyle birbirlerine saldırırlar. Uzun dişleri çok tehlikelidir. Tonlarca ağırlığa sahip iki devasa hayvanın çarpışması içlerinden birinin ölmesine neden olabilir. Şimdi biraz da yere yakın yaşayan hayvanlara bakalım. Yılanlar. Bir fil öldürebilecek yılan dendiği zaman herkesin aklına pitonlar veya anakondalar gelir. Bunlar yaşayan en büyük yılanlardır. Avlarını boğarak öldürürler. Domuzlar, köpekler, kaplanlar, timsahlar, inekler her şeyi avlayabilirler. Avlayacakları hayvanın etrafını saran anakondalar hayvan her nefes verdiğinde onu biraz daha sıkarlar. Bu sayede avlarının nefes alabileceği bir ortam kalmaz. Uzmanlara göre bir anakonda filin etrafını sarmayı başarsa bile bir veya iki kez filin boynuna dolanabilir. Bu nedenle fili boğacak yeterince gücü oluşturamaz. Piton veya anakonda file karşı etkili olmayabilir. Fakat kral kobra başka bir güç kullanıyor. Tek bir ısırıkta verdikleri nörotoksin miktarı bir fili öldürmek için yeterlidir. Zehirleri solunum merkezine etki eder ve ısırdıkları canlıda solunumun durmasına neden olur. Yine de filin kalın derisini geçmeleri gerekiyor. Bu nedenle filin derisinin en ince olduğu noktadan, yani gövdeden ısırmaları gerekiyor. Kral kobralar fili yiyemeyeceği için savunma dışında filleri ısırarak zehirlerini boşa harcamazlar. Filler de tıpkı insanlar gibi yılanlardan korkar. Sizce bu listeye başka hangi canlılar eklenebilir? Bu tarz içerikler için kanalıma göz atabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Cem Ozan. Hoşça kalın.